Bir cumartesi öğleninden galiba aynı lambanın altında Gitarlı Motorcu'dan herkese merhaba. Şimdi şunu göstermek istedim size. Zaten biliyorsunuzdur da. Mesela çalıştırdık şu an. Ben hiç kullanmadım motoru. Yani bir iki gündür falan kullanmadım. Soğukta kaldı. Karbüratörlü olduğu için. Şimdi bakın. Çalıştırdım, bıraktım. Bin, binden aşağı iniyor. Bin devirden. Zorluyor bak. Tık tıkı duyun. Hop gitti. O yüzden jikleyi açıyoruz. Ben yarım açmayı tercih ediyorum. Biraz gaz verdikten sonra ya da yola da çıksanız azıcık olur böyle mahalleler aralarında. En azından motoru ısıtmış olursunuz. Ha bu jik, şu jikleyi hani çok fazla tutmayın. Isınana kadar tutun. Biraz böyle ısındırın motoru. Nasılsınız, iyi misiniz? Afiyette misiniz? Ben de iyiyim. Alın size gündüz çekimi. Bir şey değil mi? Görüntü farkı bile olabilir bence. Görüntüden bile fark edebilir bence ya. Ah. Şu an yedi yüz yirmi P'ye yüz F P S. Yanlış mı söyledim acaba ya? yedi yüz yirmi P yüz F P S aynen. yüz F P S çekiyorum şu an. Bakalım güzelce gidip güzelce gelebilecek miyiz? Ah. Niye susuyorum anlamadım, bilmiyorum. Biraz soğuk hava. Şu güneş olduğuna bakmayın. Güneş biraz şey, hani, hani varım ama bir işe yaramıyorum gibi. Böyle. Sanki bize öyle bir şeyler söylüyor gibi gibi. Güneş. Öyle şarkı geldi aklıma. Güneş yerinde, her şey yolunda. Öyle. Öyle bir parçaydı.
Ah. Ben, bence artık mikrofon olayını çözeyim değil mi? Çünkü mikrofonsuz yüzüm bayağı şey oluyor. Vizör açık olduğu için soğuk oluyor. Biraz üşüyorum ya. Ön freni sıkayım azıcık. Şu X-Max'lere de hastayım. Çok güzeller ya. Rahat motor abi. Basıyorsun gidiyor. Fıtıtı fıtıtı. Ya öyle değil de. Amca yetişebilecek misin sen? Yetişemeyeceksin. Yetiştin. Koş amca, özgürlüğe koş. Koş amca. Ha daha var bize sıra ya. O daha oralara geçecek. Umarım şu an güzel F P S alıyoruzdur. Bunu da bugün atmaya çalışacağım, bakalım atabilirsem. Böyle günlük bazında. Minik minik, küçük küçük adımlarla YouTube kanalımızda da ilerliyoruz. Herkese teşekkürler şimdi. Güzel. <laughs> Hop. <laughs> Şu, şu şeyler çok kötü ya şunlar. yüz yirmi abone olmuşuz. Bazılarınız için komik olabilir ama benim için hiç de komik değil. Çok güzel bir şey. Bir günde on üç abone arttı. <laughs> Ya çok güzel. Anlatamam size yani. Bu arada böyle elinizi bırakıp kullanmayın. Benim. Ben niye kullanıyorum bilmiyorum. Arada böyle hoşuma gidiyor, bırakıyorum. Mesela burada suya girmeden sola dönelim. Oh, günlük güneşlik. Yine aynı. İşte size önceki videolarda bahsettiğim yer burası. Bu da gündüz gözü yani. Bir de buradan geçeyim be. Bugün üşengeçlik üzerimde, biliyor musunuz? Hiç böyle kasise girmek istemiyorum. Ama bir gün o kasise herkes girecek. Bugün yani hangi konular üzerinde konuşalım bilmiyorum. Ama en azından şu an boş konuşmuyoruz. Yani en azından ben. Ya da öyle düşünüyorum.
Ay, ay. Ben de eskiden bu kamerayı eski GoPro'su GoPro'mu şey yapıyordum. Tepe kaska takıyor. Ay tepe kask ne ya? <laughs> Kaskın tepesine takıyordum. Tepesinde de çok yüksekten bir görüntü gözüküyordu. Hani çok değişik oluyor yani. Anlatamaz. Anlatamam size. Bugün konuşamama günüm galiba. Ne oluyor? Evet. Transitçi abimizin bir suçu yokmuş. Bütün suç o yolu kaplayan abi demiş. Buradan giremem. Girerim be. Var ya nasıl girerim? Hoppa. Ama yanlış olmasın, direkt sağa dönmeyeceğim. <laughs> Şöyle geçeyim de. Öyle işte arkadaşlar, Gökdere'deyiz şu an, Gökdere. Ben niye konuşamıyorum ya bugün? Gökdere'deyiz diyorum yani. Garip durumlar. Bak. Elektrikli eziliyordu az kalsın. Böyle döneceğiz. Şu an lastikler de pek ısınmadı ya, korkuyorum. Dönerken. Siz neden öyle yapıyorsunuz? Ha, oraya mı dönüyorsunuz? Eyvallah. Tamamdır. Şerit güzel. Evet. Ama ben biraz daha böyle sağ şeritte kalmaya devam edeceğim. Burası da İzmir yolu. Ya da Ankara yolu. Değişiyor. Gelirken Ankara, giderken İzmir. Evet, dörtlüsünü yakmış bir Clio'cu geldi arkama da bakalım ne yapacak. İnşallah bize zararlı bir şey yapamaz inşallah. Tamam, sen dörtlünü yaktıysan oradan geç kardeşim. Anlamadım, buraya mı döneceksin yoksa şey mi yapacaksın? Burada büyük şehir geçeceğiz. Zaten geçtik ama olsun.
Bu ne rüzgar ya? Çok rüzgar var bugün. Umarım ses de ona göre geliyordur diye tahmin ediyorum. Çekim yaparken şunu fark etmişim. Aha. Şey oldu. Gaz yemedi. <laughs> Çekim yaparken kafamı çok oynatıyorum, onu fark ettim. Ama oynatmam gerekiyor. Neden diye soracak olursanız eğer, yani kafamı çevirmem gerekiyor her yere bakabilmem için. Ha, bunu daha az yapmaya çalışacağım. Daha az. Ha, ben de diyorum ne olmuş? Tekrardan video falan başladı diyordum da yok. Devam ediyor video. Kısa kısa videolar umarım hoşunuza gidiyordur. Ama bir gün, yani yakın bir gün uzun video çekmeye çalışacağım. Uzun yol videosu. Şimdilik gördüğünüz gibi zaten burası da şey bir yer. Sanayi gibi bir yer. Bursa'nın ismini unuttuğum bir yer. Neyse arkadaşlar. Şuralardan bir yerlerden veda edeyim size. Kendinize iyi bakın. Kalın giyinin. Maskenizi takmayı unutmayın. Ve en sonunda da esenliklerle kalın efendim. Hoşça kalın. Şimdi kapatacağım. Kapatabilirim. Hadi bay bay.